Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Şeyhmus'la beraber Brüksel'deyiz. Brüksel'i gezeceğiz sizlerle beraber. Aynı zamanda akşam e, kızlarımızı izlemeye voleybol maçı finaline gideceğiz. Oradan da elimden geldiğince sizlere görüntü çekmeye çalışacağım. Vlog tarzında güzel bir video yapmaya e, çalışacağız sizler için. E, şimdiden iyi seyirler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyerek ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hadi gelin videoya geçelim. İlk durağımız Çikolata Müzesi. Eşleştireceksin galiba.
Onun kuzu geldi ilk başta ağzım. Güzel güzel. Geçiyorum. Sen beni çek.
Dur. Orası giriş değil yalnız. Giriş ileride.
Are you ready?
Winners! Please join me in congratulating the champions of the C E V Eurovolley Women's twenty twenty-three competition, Turkey! Please welcome your medal presenters for tonight's gold. Your C E V Eurovolley Women's twenty twenty-three champions, Turkey!
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya. Naziktir, aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Evet, videonun sonuna geldik. Kapanışı Belçika'da yapamadım. Ee, hem maçın heyecanı hem maçtan çok geç çıktık. Dönüşümüz biraz uzun sürdü falan. O yüzden orada kapanış yapma fırsatım olmadı. Ben de böyle evdeyken kapanış yapmak istedim. Ee, hem de birkaç söyleyeceğim bir şey vardı. Daha rahat kafamı toplar ve o dönüşü, e, o kapanışı yaparım diye düşünüyordum. Öncelikle videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, benim için çok farklı bir deneyim oldu. İlk defa hayatımda voleybol maçı izledim canlı olarak. Ee, ilk defa e, kadın milli voleybol takımımızı izledim aynı zamanda, yani voleybol maçıyla beraber. Ve e, bir şampiyonluğa e, şahit oldum diyeyim. E, yani hem takım düzeyinde hem milli takım düzeyinde daha önce hiçbir şampiyonluğu böyle canlı sahada izlememiştim ve çok farklı bir duygu oluyormuş. E, güzel bir duyguymuş yani. E, elimde fırsat oldukça tekrardan aslında gitmek istiyorum bir kez daha, eğer böyle bir turnuva bir şey denk gelirse. Ee, biraz şunu söylemek istiyorum aslında. Ee, bana gelen yorumlardan biri, yani bir sonraki çekeceğim videoda, e, paylaşacağım videoda aslında bunun hakkında. Ee, buraya geldiğimiz zaman nelerle karşılaşıyoruz? İşte neye ne kadar harcıyoruz? Okul nasıl? Ee, bunun dışında sosyal hayat nasıl? Ne gibi imkanlar var? Ee, bunlarla alakalı bir video çekeceğim ben yakın zamanda. Ve bu aslında ona bir örnekti yani. Burada böyle imkanlar olabiliyor yani. Ee, şunu söylemek istiyorum yani. Bir vize derdiniz olmadan bir ülkeyi çok rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Ve bu tarz turnuvalar bildiğiniz gibi Avrupa'da düzenleniyor. Seneye mesela burada e, Almanya'da e, Avrupa Futbol Şampiyonası var. E, eğer Allah'tan bir şey mani olmazsa e, ona da gitmek istiyorum yani. iki üç tanesi hatta bize burada Aachen'a yakın bir e, şehirde düzenleniyor. Yani Dortmund Gibi oradaki statlarda düzenlenecek. E, milli takımımızın maçı olursa gitmek isterim tabii ki. Yani demek istediğim, böyle imkanlarınız olabiliyor. Özellikle bu dönemde e, vize almak bu kadar zorlaşmışken, e, en böyle beklemeyeceğiniz insanlara bile vize reddi verilirken, yani ben mesela turnuvadan önce şunu okumuştum. Daha önceki e, Türkiye Kadın e, Voleybol takımının hocası, teknik direktörünün teknik ekibinden iki Türkiye e, vize verilmediğini duymuştum. Maalesef ki böyle durumlar oluyor. E, ülkemizin geldiği durumdan dolayı, pasaportumuzun geldiği durumdan dolayı e, böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz ve o düzeydeki insanlara bile red verilebiliyor yani. E, bugün hani benim yaşımdaki bir insanın turist olarak e, Avrupa'ya gelmesi bu kadar zorlaşmışken e, burada okuduğunuz zaman böyle imkanlarınız, böyle fırsatlarınız oluyor. Yani benim için e, İstanbul'dan memleketime gitmek gibi bir şeydi yani Brüksel'e gitmek. Hatta daha kısa sürdü yani, öyle söyleyebilirim. E, ülke değiştirmek bu kadar kolay oldu yani. Kimi zaman tabii ki sınırda polis kontrolleri vesaire oluyor ama pasaportunuzu ve e, oturma izniniz varsa oturma izninizi, vizeniz varsa vizenizi göstererek çok rahatlıkla geçebiliyorsunuz. E, yani böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum. Böyle imkanlarınız oluyor burada yaşadığınız zaman, burada okuduğunuz zaman. Bunu anlatmak istedim. Ee, bu tabii ki e, arkadaşlarımla konuştuğum zaman veya insanlarla konuştuğum zaman hep anlatmaya çalıştım. Bu kanalda da anlatmaya çalıştığım şey bu yani. Eğer ki böyle bir fikriniz, böyle bir niyetiniz varsa Türkiye'deki durumunuzdan memnun olmayabilirsiniz. Veya daha iyi imkanlarınız olduğu için buraya gelmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bu sizi motive edecek bir sebep olsun, yani bir neden olsun. Dünya vatandaşı olabilmek, farklı yerleri görebilmek, farklı yerleri tecrübe edebilmek, saçma sapan bir vize prosedürüne takılmadan hareket edebilmenizi sağlıyor burası. Bunu söylemek istiyorum. Ee, güzel bir tecrübeydi. Ee, bildiğiniz üzere tekrardan söylüyorum, ben böyle vlog işlerini çok fazla beceremiyorum. Ama elimden geldiğince sizlere Brüksel'i ve maçı çekmeye çalıştım. Ee, bundan önceki kısımda onları kesit kesit olarak koyacağım arkada müzikle beraber. Ee, sizden ricam, zaten buraya kadar izlediğinizi düşünüyorum. Bundan sonraki videolarda da benden desteğinizi esirgememeniz. Bu videoda gene hakeza videoyu beğenip ve paylaşmanızı istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere bir süre daha yorumlar kapalı olacak ama siz iletişim bölümündeki mail adresinden herhangi bir sorunuz varsa bana ulaşabilirsiniz. Ee, video önerileriniz varsa gene maille atabilirsiniz. Yani bunları normalde yorumlarda istiyordum ama maalesef şu an öyle bir e, süreçte olduğum için yorumları kapalı tutuyorum. Ee, evet, toparlamam gerekirse video böyleydi. Ee, umarım sizin de beğendiğiniz, eğlendiğiniz bir video olmuştur. Ben e, gezerken, çekerken e, özellikle maç kısmında çok eğlendim. Yani açıkçası Brüksel'i çok beğenmedim. E, çok getto bir şehirdi, çok pahalıydı. E, yani buraya geldiğimden beri birçok şehre gittim ama e, yani birkaç tane şehir var böyle beni mutlu etmeyen, memnun etmeyen, gittiğime <laughs> pişman olduğum diyeyim. Ama hani gördüğüm için de aslında pişman değilim ama Ee, yani Brüksel benim şu anda en alt sıralara koyabileceğim bir şehir durumunda. Tabii ki benim şansıma böyle denk gelmiş olabilir, bilmiyorum. Hani onu da düşünmeye çalışıyorum ama gerçekten hani birçok noktada e, Çok sıkıntıydı yani Brüksel. Özellikle de pahalılık konusu, yani inanılmaz bir pahalılık vardı. Almanya'nın neredeyse üç dört katı fiyatlar ödemek zorunda kaldık yani marketine, yememize, içmemize vesaire. Ama tabii ki e, gene bir Avrupa şehrindeki gibi e, bir yapısı, bir mimarisi vardı. Oraları gördük, oraları tecrübe etme şansım oldu. Gene Liège'de daha önce yediğim gibi bir Belçika waffle'ı yeme şansım oldu, ayıptır söylemesi. Ve gerçekten çok güzeldi gene yani. Ee, dediğim gibi yani o şekildeydi ama gerçekten bir maç izlemek, e, voleybol maçı izlemek e, o kısmı çok güzeldeydi. Yani özellikle de şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. E, buradan sesim ulaşır mı bilmiyorum ama herkese, emeği geçen herkesi tek tek tebrik etmek istiyorum. Evet, e, o zaman beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.